Herkese merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Evimizde yemek yiyeceğiz. Tabii ki de uzun bir aradan sonra ama biz zaten ara ara evde de yemek yiyorduk. İşten geldim bugün. Bugün Semoşlara gitmiyoruz. Çünkü Musti çok yorgun. Ben de birazcık yorgunum. Uykusuzuz da. O yüzden bugün gitmeyeceğiz. Bu duruma hepimiz şaşkınız. <laughs> Evet kendi annem bize Allah! Kendi annem köfte yapmıştı. Geçen geldiklerinde köfte getirdi. Köfte kızartacağım bugün. Yanına patates. Ekmek arası yaparım büyük ihtimal. Böyle domates falan. Ay. Ay. Patatesler de amma çamurlu ya. Allah'ım ya. Bu patatesler çok değişik. Bazıları çok güzel oluyor. Bazıları çok değişik oluyor. Vallahi çözemiyorum. Bu sene patateslerde bir sıkıntı var yani. Değişiklik var. Ay. Musti'nin de canına birkaç gündür köfte istiyordu. Bugün o yüzden köfte yapayım dedim. Normalde benim pek aram yok köfteyle falan ama olsun. Musti'nin canı istiyor sonuçta. Bugün biraz dinleneceğiz biz. Bana evde yemek yemiyorsunuz falan diyorsunuz. Yazıyorlar ablalar. Yok evde işin olmuyor mu yazıyorlar. Çok şey yazıyorlar da. Vallahi ben evime de yetişiyorum. İşime de yetişiyorum çok şükür. Kendi işime de yetişiyorum. Semoş annemlere de yetişiyorum. Ama ben her yere yetişiyorum. Yetişemesem zaten yani o kadar gitmem veya ne bileyim. Yani ben anlayacağınız her yere yetişiyorum. Valla ben dert etmiyorum. Lütfen siz de dert etmeyin. Evim valla pırıl pırıl. Mis gibi de evim. Temizliğimi de yapıyorum.
Yemek yapmamda da sıkıntı yok. Yemeğimi de yaparım istesem. Yani hazıra konduğum da yok. O yüzden o kadar gerçekten dert etmeyin ya. Dert edilecek şeyleri edin siz. Ben normalde böyle konuşmayı hiç sevmiyorum. Ama yani gerçekten bazen insanlar haddini çok aşıyor. Nerede ne deneceğini insanlar unutmuş, gerçekten bilmiyor mu diyeyim, unutmuşlar mı diyeyim. Yani dediğim gibi ben konuşmayı sevmiyorum böyle. Dırdır etmeyi de sevmiyorum. Kısa ve öz olarak hani herkes kendi sorumluluklarına, kendi hayatlarına baksın. Ben dert etmiyorsam da benim yerime de siz kendinize boşuna dert yüklemeyin. Daha da bir şey demem ben yani. Allah. Yine patates doğuracağım. Bu az gelir çünkü. Ama ilk postayı hemen atayım dedim. Şöyle. İlk postayı atayım ki bir yandan kızarsın. Köftelerim de biraz erisin, hemen onları da atacağım tavaya. Yağım orada kızsın. Ben de domates falan alayım. Şöyle geriye alalım.
Bu küçük domatesleri de soymak sıkıntı ya. Soyduğunda hemen eziliyor. Musti de öyle seviyor valla. Soyulmuş seviyor.
Ne oluyor kız burada?
Hayatım.
Evet.
Soğan ister misin?
Tabii ki de.
Pişmiş mi sade mi istersin?
İkisi de olur yavrum. Hiç fark etmez.
Tamam.
Tabağa fark etmez yazıp koyma da. <laughs>
Ay. Tamam o zaman. O zaman şu patatesler pişsin. Soğanları atarım, olur.
Olur.
Başka bir şey istiyor musun? Yeter mi bunlar?
Yeter ya.
Oh.
Dedim iki durayım bir şey dedim.
Aa!
Dedim de diyemedim.
Ne oldu?
Nazar nazar yavrum nazar. Nazar. Hep nazardan bunlar.
Allah Allah. Her yer yağ oldu ya.
Hmm.
Allah Allah ya.
Dedim şimdi bana terliği fırlatacak.
Mustacığım, o dolaptan bana şey mendilini atar mısın?
Efendim. Neyi?
Temizlik mendilini.
Nerede?
O beyaz dolap.
Oh oh ne güzel kokuyor. Ah.
Geliyorum hemen.
Arkadaşlar ben çıkmıyorum. Yüz görünümlülüğü istiyorum. Lülü. He.
Kocam yüz görünümünü istiyormuş.
Evet.
Ben istemedim ama.
Hmm.
Kız evi naz evi derler ama.
Yani. Ha. Yani olur arada öyle şeyler yani. Fazla şey yapmamak lazım.
Şu temizlik mendili kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Tuzlarımız yok değil mi?
Hiçbirinde yok hem de. Bizim bugünkü menümüz böyle.
Evet arkadaşlar, buna bayağıdır bir niyet ettik. Uzun zaman oluyor da dedik hadi Semoş'a hadi. Ne?
Burnuna da atlayacaktım.
Ha, ben de onu attım diyeceksin sandım.
Ha yok, hayır aşkım. Soğanı da yok.
Sonra şöyle hafif, aslında gerek yok ama hafiften tadı olsun böyle de şöyle.
Biz bugün gerçekten çok yorgunuz.
Evet. Evet, iş yerinde de çok işler olduğu için çok yoğunluk geçirdik arkadaşlar. Pınar'ın da benim de açıkçası.
Evet.
O yüzden
Birazcık yorgunuz.
yorgunuz, evet.
<laughs> Musti ile bugün kendimize izin verdik. Ya zaten hani biz anneme gittiğimizde bir şey yapmak zorunda da değiliz. Kadın bize bir şey yap da demiyor.
Yani
Biz kendi hevesimiz olduğu için gidiyoruz.
kendi Pınar demeye mi diyorlardı önceden bir şey. Kendi hür irademle. Hür <laughs> Evet. Pınar bazen bana öyle hür irademle yapıyorum falan diye şey yapıyor, şakalar falan yapıyor. Onu dile getirdim arkadaşlar. Pınar'ın bakması ondan yani, hemen bir şey bulmayın.
Evet.
Ha.
Evet, Musti hemen bize filmini açmış. Biz bu arada yemek yerken film izlemeye bayılıyoruz.
Evet arkadaşlar. Konuşmuyoruz ama film izlerken yemek yiyoruz. Atıştırmalık gibi oluyor.
Evet.
Öyle.
Bugünlük videomuz böyle. Hem ablalarım da soruyordu evde yemek yapmıyor musun diye. <laughs> Evinde kalmıyor musun diye.
Vallahi
Ben evimde de kalıyorum.
yapıyoruz da. Hani
Yapıyoruz da. Evimizde de gayet vakit geçiriyoruz. Evimiz de temiz.
vallahi annem de, pardon hayatım lafını kestim. Annem de diyor oğlum diyor yemek yaptım zaten, hani gelecekseniz uğraşmayın. Normalde biz evden yiyip falan gitmeyi tercih ediyorduk hep ki orada hani şey olmasın, işi mi vardır, gücü vardır. Biz geliyorduk evde yiyip gidiyorduk. Oğlum diyor hani gelecekseniz uğraşmayın, gelmeyecekseniz gelmek zorunda da değilsiniz. Hani kendi evinizde oturup yiyin diyordu. Hani Pınar da ne bileyim gitmeyeceğim deyip kolundan tutup da götürmedik. Veyahut da Pınar da beni kolundan tutup götürmedi. Her şeyi biz kendimize karar verebiliyoruz. Bazı insanlar bunu böyle dediği için söylüyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Zaten gönlü güzel insanlar çok olduğu için hani iyi insanlar devamlı sürekli yan yana gelip daha da güzelleştiği için her şey.
Bizim de hayatımız güzelleşiyor tabii ki de.
Hı.
Diyorum yemekler soğumasın. Evet, kızdığınızın farkındayım. Biz yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi işlerden dolayı yoğunluk var. Yorgunuz, o yüzden bugünlük böyle. Ya bunu paylaşmak zorunda da değildim ama sizin samimiyetinize dayandığımız için söylüyoruz. Yoksa Semoş bizi evden mi kovdu? Görüşürüz.
Destek vermeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.